Şimdi bir önceki videomuzda montaja parça çağırmayı görmüştük. Şimdi ise bu parçaları şu gövdeye birleştireceğiz. Nasıl yapacağız bu birleştirme işlemini? Şimdi şurada montaj ilişkileri var. Şimdi e, ilk önce birleştirmeyi şu parçayı şunun merkezine getirmek istiyorum ben. E, getirmek için de şu silindirik yüzeye dokunacağız tabii ve şu parçanın silindirik yüzeyine dokunup bunu eş merkez yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Yani bunu tutup çekip de şöyle tam bunun ortasına mı getireceğiz? Hayır. Şunu yapacağız. İlk önce şuradan montaj ilişkisi diye bir sekme var bakın. Bunun kısa yolu da var. Ee, anlatacağım birazdan. Bunu açıyorum. Tıkladım bunu. Sonra diyorum ki bakın ben parçaları iki tane parça seçtiğim zaman bunun için en uygun komutu SolidWorks bana otomatik kendisi verecek zaten. Ama tabii biz yine bunun dışına çıkabiliriz. Ne demek istediğimi şimdi şöyle göstereceğim size. Şu silindirik yüzeye dokundum. Dedim ki bu silindirik yüzey ile şu bakın silindirik yüzeye dokunuyorum, dokunuyorum. Düz yüzey değil. Düz zemine değil. Sadece silindirik yüzey. Çünkü bunun bunun merkezine gelmesini istiyorum. O yüzden bu pencere açıkken şuraya da dokundum ve bunu otomatik olarak tık hemen şu mouse ucunda bir tane pencere açıldı. Diyor ki eş merkezlik ilişkisi verdim diyor senin için. Doğru mudur diyor. Diyorum ki evet doğrudur. Onayla bunu. Onaylandı. Güzel. Artık bu bunun eş merkezini bakın sağ sol tutup çekiyorum hiç gitmiyor. Kaçmıyor, görüyor musunuz? Sadece yukarı aşağı gidiyor. Eğer yukarı aşağı gitmesini de istemiyor isem eğer tekrar şurayla şurayı çakıştırmam lazım. Ki şu anda çalıştırmıyorum çünkü e, sistemin çalışmasını e, istiyorum. O yüzden bunun burada sabit olmasını istemiyorum. Sadece sağa sola kaçmasın, yukarı aşağı hareket etsin. Önemli değil. Sonrasında diyorum ki ben şunun merkezi ile bakın şu pimin merkezi ile şu deliğin merkezini çakışık yap diyorum. Yani şey eş merkezli yap diyorum ve onayladım. Bakın eş merkezli oldu ama ortada değil, görüyor musunuz? Ve diyeceğim ki sonra bu bunun ortada değil. Ben tam bunun ortasına gitmesini istiyorum. Sonra diyorum ki şu yüzeyi seçtim. Bakın bu yüzey tam şuraya çakışık olsun dedim. Ki zaten program biliyor oranın çakışık olacağını ve bakın çakışıklık ilişkisini otomatik kendisi veriyor. Ve tamam dedim. Doğru ilişki verdin. Okey. Şimdi çakışıklık ilişkisi verdim ve oraya gitti. Ama montajda sanki bir sorun var. Bunun arası bundan biraz kalın sanki. Gördünüz mü? Şimdi onu biraz sonra düzelteceğiz. Hem nasıl düzeltiyormuş onu da görürsünüz. Şimdi escape dedim. Şuradaki pencereyi kapattım. Şu parça burada e, bakayım. Bu parça gereksiz. Fazla parça. Bunu siliyorum. Delete, S, e, delete enter dedim. Şimdi ilk önce hazır e, buradayız ve e, işi doğru götürelim en başından. Şu, ilk önce şu sorunu bir giderelim. Hani bu buradaki sorunu gidermeden diğer işlemleri yapmayalım. Şimdi ölçüyorum ben. Şununla şunun arası kaç milimetreymiş? Bakalım. Hesapla. Ölçüm. Şu arasıyla şunun arası sekiz milimetreymiş. Tamam. Demek ki o zaman benim şunun kalınlığı sekiz milimetre olacak değil mi? Bu parçayı seçtim ve şuradan aç dedim. Parça açıldı. Aslında bunun birden fazla konfigürasyonu var. Konfigürasyonu da şey yapabilirim. Ee, o yüzden bir deneyelim bakalım konfigürasyonu. C iki değil C üç desek. Heh, yok, büyüdü. Bu en büyüğüymüş. C dört. O daha da büyük. Varsayılan. Heh, bu. Varsayılan buymuş. Tamam. Şimdi sorun olmadı. Bu parçayı daha önceden konfigürasyon yapmışlar. Tamam. Şimdi bu bunun arasına geldi. Bunun aynısından bir de şu tarafa eklemem lazım. Dolayısıyla şu parçadan çoğaltmam lazım benim, değil mi? Bu parçadan çoğaltmam için klavyeden C T R L tuşuna basıyorum ve bunu tutup bu tarafa çekiyorum. Ama farkındaysanız sadece tek bir tane sac geldi buraya. Yani sadece şu parça geldi. Ben bunu istemiyorum. Delete, Enter. Ben şunun tamamını istiyorum. Görüyor musunuz? Bu bir alt montaj olduğu için, yani şu parça alt montaj. Bunu tutup buraya çekmem lazım. Nasıl yapıyorum? Tutuyorum bunu. Çekiyorum. Bu tarafa gelen bir şey yok. Çünkü çoğaltma işlemi olduğunu söylemedim. C T R L tuşuna basıp o şekilde seçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi geldi. Dolayısıyla tekrar tekrar parça çağırmak zorunda kalmadım. Sonra yine aynı şekilde bu bu sefer bakın şuradaki montaj bölümündeki e, montaj ilişkisi penceresini açmıyorum. Silindirik yüzeyi seçtikten sonra klavyeden C T R L tuşuna basıyorum. Sonra şu deliğin merkezini seç, yüzeyini seçiyorum ve C T R L tuşundan elimi çektiğim anda hemen burada hızlı montaj ilişkileri geliyor. Ve bununla bu eş merkez, bakın bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi bunun şu yüzeyini seçip C T R L tuşuna basıp şurayı da seçip sonra mouse'u böyle oynatırsam o ilişki buraya gelmez. Oynatmamam lazım. İlk başta silindirik daireyi seçtim. Sonra delik merkezini seçtim. Mouse'umu oynatmıyorum. C T R L tuşundan elimi çektiğim anda hemen hızlı montaj ilişkileri burada beliriyor. Bunun için en uygun komut eş merkezli komutu ve bunu seçtim. Eş merkezli oldu mu? Evet oldu. Sonra şu yüzeyle C T R L tuşuna basıyorum. Şu yüzeyi seçtim ve çakışıklık ilişkisi verdim. Tamam. Güzel. Artık bu bununla çakışık. İkisi de gördüğünüz gibi birbirinden bağımsız bir şekilde hareket edebiliyor. Şimdi sıra neyde? Şunu da yukarı şey, şunu da aşağı indirelim.
Şimdi sıra bunu buraya montaj yapacağız. Bunun için de bakın burası yine açık değil. Ben her seferinde burayı açmakla uğraşmıyorum. Klavyeden C T R L tuşuna basıyorum. Burayı seçtim. Sonra C T R L tuşuna basıyorum yine. Burayı, ha, burada ben e, bunu seçtikten sonra C T R L tuşuna basıp siz parçayı döndürmeye çalışırsanız montajın komplesi sürüklenir. C T R L tuşundan elinizi çekin. Sonra çevirin ve C T R L tuşuna tekrar basın ve gelip yüzeyinizi seçin. Eş merkezli, bu kadar. Bu sonra bunu da bu yüzeyle C T R L tuşuna bastım yine burasıyla çakışık dedim. Sonra ise yine bundan bir tane çoğaltmam lazım. C T R L tuşuna basıyorum. Bunu çekip tutup şu tarafa doğru çekiyorum. Ama ters geldi gördüğünüz gibi. Şöyle e, şuradan bileşen taşının hemen altındaki oktan bileşeni döndür diyorum. Ve parçamın üstüne gelip sol tuşa basılı tutup parçayı çeviriyorum. Ve sonra buradan onayladım. Sonra da gelip yine deliğin yüzeyini seçip C T R L tuşuna basıyorum. Burayı seçtim ve eş merkezli dedim. Daha sonra şu yüzeyi ve şu yüzeyi seçtim. Çakışık dedim. Okey. Şimdi burada sanki burada sanki ne var? Burada sanki bir şeyler var. Ne var? Ne var? Ne var? İki tane fazla cıvata ve somun var. Bu cıvata ve somunlar ne işe yarayacak? Bakalım. Neyse, cıvata ve somunları biz fazla getirmişiz. Bunları silelim. Şunu da sil. Şimdi işimiz sadece basitçe çakışık ilişkisi ve eşmerkezlik ilişkisini gördük ve aha da böyle bir tasarım elde ettik. Eğer bunları bu arada e, senkronize bir şekilde hareket etmesini istiyor isek, eğer bununla bunun aynı şekilde senkronize olarak hareket etmesini istiyor isek buna simetri ilişkisi vermemiz gerekiyor. Simetri ilişkisi için de şöyle, şimdi az önce dedim ya parçayı tam e, montajın ortasında getirmemin e, düzlem kullanmaktan geri durmam e, içinde. İşte parça şu, ilk getirdiğim parça ve tekrar düzlem atamayacağım. Montajın e, ilişkisini kullan, daha doğrusu montajın kendi düzlemini kullanacağım. Ve diyorum ki bu hatta oradan değil, daha basit, yani gözünüzde korkutmak istemiyorum. Daha basit bir şekilde yapayım.
Neyse, şöyle yapalım. Şimdi bunlar bakın böyle tek başına hareket ediyor. Ben bunları e, eşit olarak hareket etmesini istiyorum. O yüzden şu üstteki düzlüğü seçip C T R L tuşuna basıyorum. Şu düzlüğü de seçiyorum. Çektim elimi ve diyorum ki bunlar çakışık. Okey. Bunlar artık ikisi aynı hizada. Tamam mı? Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de aynı hizada. Şimdi böyle oynuyor ama hep şununla şunun tepesi aynı hizada. Şimdi bir de diyeceğim ki e, bunlara bir simetri ilişkisi vermek istiyorum ki eşit şekilde yukarı aşağı hareket etsinler. Bunun için yapmam gereken şey montaj ilişkisi diyorum. Ve şuradan gelişmiş montaj ilişkilerinden simetri komutuna geldim. İlk önce simetri komutunda bir simetri düzlemi seçmemi istiyor benden. <clears throat> Simetri düzlemi içinde montajın düzlemini kullanacağım. Şöyle sağ düzlem. Simetri ilişkisi kuracak olduğum parçalar bu, bu yüzey ve şu yüzey, sağ klik onay. Escape deyip çıktım. Şimdi dik bakıyorum montajıma. Artık bunu bakın yukarı aşağı hareket ettirdiğimde eşit bir şekilde hareket ettiklerini görüyorsunuz. Şimdi bu kısaca bir e, SolidWorks'ta montaj nasıl yapılır? Hızlı bir şekilde giriş yaptım ama bundan sonraki videolar biraz daha profesyonel, biraz daha e, komut ağırlıklı olacak. Ne komut, hangi komut ne işe yarıyor? Tasarım nasıl yapılır? Tasarımda dikkat edilmesi gereken unsurlar falan nedir? Onları da anlatacağız ama ilk önce komutları öğreneceğiz. Komutları öğrendikten sonra buna benzer e, yüzlerce, yüzlerce diyorum bakın abartmıyorum, e, çok fazla uygulama yapacağız. E, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışan bir montaj elde etmiş olduk. Çalışmanız bittikten sonra parçanızı kaydedebilirsiniz. İşte isim verip ya da ne bileyim e, dilediğiniz projeye dilediğiniz isminizi verip kaydedebilirsiniz. Kısacası SolidWorks'te hızlı bir şekilde montaj yapmış olduk. Bundan sonraki parçalarda e, montaj yapmadan önce neyi göreceğiz? Şuradaki montaj e, ilişkisi, çakışık, paralel, dik açı, teğet, eş merkezli, kilitle, şuradaki sınırlandırma, açısal e, ve düz olarak e, olan ilişkiler ve gelişmiş montaj ilişkileri, mekanik ilişkileri, bunların hepsini de detaylı bir şekilde göreceğiz. Mekanik ilişkiler, gelişmiş montaj ilişkileri, standart montaj ilişkileri. İlk önce bu komutları öğreneceğiz. Daha sonra ise uygulama yapacağız bol bol. Peki, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.